O, şimdiye kadar yaşamış en büyük mucitlerden biriydi. Hayatına 1856'da Hırvatistan'daki Similyan köyünde başlayan bu adamın sıra dışı bir hafızası ve zekası vardı. Bu sayede dünyadaki bilim ve teknolojinin yapısını kökünden değiştiren bu adamın yüzlerce icadı bulunuyordu. Dünya onu Nikola Tesla adıyla tanımıştı. Bu Sırp mühendis modern elektrik mühendisliğine ışık tutmuş, elektromanyetik dalgalar ve alternatif akım hakkında önemli atılımlar yapmıştı. Ayrıca Tesla bobini, floresan lambalar, radyo ve radar gibi icatları da olmuştu. Öyle ki geçmişte baktığımızda onun 300'den fazla patentin olduğunu, ilginç cihazlar icat ettiğini ve günümüzdeki birçok alana ışık tuttuğunu görmekteyiz. Nikola Tesla her ne kadar bu yönleriyle anılsa da arkasında bıraktığı gizem perdesi de en az icatları kadar konuşulmaktadır. 7 Ocak 1943 gecesinde New York'taki odasında ölü bulunan Tesla öldükten hemen sonra FBI odasına gelmiş ve odadaki tüm eşyaları toplayıp gitmişlerdi. FBI'nin böyle aceleci davranmasının sebebi ise Tesla'nın değerli araştırmalarının Sovyetler Birliği tarafından ele geçirilmesinin önüne geçmekti. Çünkü Tesla son zamanlarda silah tasarımları üzerine çalışıyor ve bu durum FBI'yi endişelendiriyordu. FBI tarafından ele geçirilen bu belgeler sonraki yıllarda parça parça yayınlanmıştır. En son 2018'de Tesla'nın notlarını içeren bir dizi belge yayınlanmış, ancak buna rağmen Tesla hakkındaki birçok soru hala cevaplanamamıştır. Hatta Tesla'nın bazı dosyaları hala eksiktir. Bu nedenle bu videoda Tesla'nın kaybolan ve günümüzde ortaya çıkan notları ile icatlarını ele alacağız. Tesla'ya göre Einstein'ın izafiyet teorisi yetersizdi. Ona göre etrafımızda bizim fark edemediğimiz sınırsız bir enerji vardı ve Tesla bu enerjiden faydalanmanın bir yolunu keşfettiğini söylüyordu. Savunduğu bu teoriye dinamik yerçekimi kuramı adını veren Tesla, radyo, ses, ışık ve ısı dalgalarının yerçekimiyle ilişkisinden söz ediyor ve bunu kullanabileceğini söylüyordu. Bu bağlamda 1928'de hem helikoptere hem de uçağa benzeyen bir makine tasarlamış ve bunun patentini almıştı. Anti yerçekim motoru ile çalıştırmayı düşündüğü bu alete uzay sürücüsü adını vermişti. Bir çeşit uzay gemisine benzeyen bu alet sanki daha önceden gerçek bir uçan dairenin içinde bulunup tasarlanmış gibiydi. Tesla bu aletin içine iki kişinin sığabileceğini, içinde jiroskop ve sabitleyici sistem ile elektronik sürüş kontrol mekanizmasının olacağını söylüyordu. Bunlara ek olarak aracın dışında bir de kamera sistemi olacaktı. Bu sistem sayesinde araçtaki pilotlar içeride bulunan monitörler sayesinde aracın çevresini 360 derecelik bir açı ile gözlemleyebilecekti.
Tesla'nın bu patenti onay almış olmasına rağmen maddi yetersizlik nedeniyle hiçbir zaman gerçekleşmedi. Tesla'nın ölümünden sonra da bu proje ulusal güvenlik gerekçesi nedeniyle koruma altına alındı ve geçtiğimiz yıllara kadar büyük bir gizlilikle saklandı. Bu arada 1950'lerde Amerika'da Avroka adıyla gizli bir proje başlatılmıştı. Projenin temelinde ise dikey iniş ve kalkış yapabilen bir araç vardı. Bazı insanlar Avroka projesinin Tesla'nın uzay sürücüsü projesinden çalınmış olduğunu iddia etmektedir. 78. doğum gününde New York Times'a konuşan Tesla, bir orduyu milyonlarca paramparça ayıracak bir buluş bulduğunu ve projenin bitmek üzere olduğunu söylüyordu. Tesla'nın ölmeden önce tasarladığı bu proje, askeri amaçlar için kullanabilecek oldukça güçlü ve uzun menzilli bir silahtan oluşuyordu. Silah teoride civa parçacıklarını bir vakum odasından geçirip ses hızını 48 katına kadar hızlandıracak ve daha sonra hava yoluyla bunu ateşleyecekti. Tesla'ya göre bu silah 400 kilometre mesafeden orduları durdurabilecek, uçaklar böylece bir silah olmaktan çıkacak ve ülkenin sınırları askeri yöntemlerle aşılamayacaktı. Basın bu silaha ölüm adını verse de Tesla bunu barış için yaptığını söylüyordu. Çünkü Tesla'ya göre bu silah uçakların ve işgalci orduların saldırılarını engelleyen görünmez bir Çin Seddi gibiydi ve bu da onu dünya barışına olanak tanıyan bir icat yapıyordu. Bu çılgın projesini Amerika dahil olmak üzere birçok ülkeye sunan Tesla, sadece Sovyetler Birliği'nin ilgisini çekebilmiştir. Ancak onlar da 1939'da kısmi bir test yaptıktan sonra projeden ayrılmak istemişlerdir. Tesla bu çalışmasını tamamlayacak desteği hiçbir zaman bulamamış ve kısa bir süre sonra da hayatını kaybettiği için bu icat üretilememiştir. 1899 yılında bir radyo alıcısının testini yapan Nikola Tesla, dünya dışından geldiğini düşündüğü bir radyo yayınıyla karşılaşır ve saatlerce bu yayını dinler. O yıllarda insanlar Mars'ta akıllı varlıkların yaşadığını düşündüğü için Tesla da ilk etapta seslerin kızıl gezegenden geldiğini düşünür ve uzaydan gelen bu yayınları dinlemek için daha büyük ve daha güçlü radyo alıcıları inşa etme konusunda takıntılı davranmaya başlar. Ertesi yıl Amerika, Tesla'dan insanlığın gelecek yüzyıldaki en büyük başarısını tahmin etmesini ister. Tesla buna cevap olarak açıklanamayan elektrik eylemleri gözlemlediğini ve başka bir dünyada bilinmeyen bir mesaj aldığını söyler. Yani Tesla'ya göre 21. yüzyıldaki en büyük başarımız uzaylılarla iletişime geçmek olacaktır. Verdiği bu cevaptan sonra Testoskop adını verdiği oldukça güçlü bir radyo alıcısı ve vericisi tasarlayan Tesla, bu icadını hayata geçirmeden hayatını kaybeder.
Tesla'nın yaşayan son asistanı olan Arthur Matthews ise testoskopu kullanarak Venüs'ten gelen insanlarla iletişim kurduğunu ve 1941 ile 1962 yılları arasında bu varlıkların 2 yılda bir kendisini ziyaret etmeye başladığını iddia eder. Nikola Tesla'nın yaşadığı bu olay hakkında elimizde olan tek kanıt ise Amerikan Kızıl Haçı'na yazdığı şu mektuptur. 1899 yılında Colorado Springs'te laboratuvarında çalışan Tesla o yıl ilginç bir deneye imza atmıştı. Öyle ki laboratuvardan yaklaşık 41 kilometre uzaklıkta olan toplam 50 wattlık 200 tane ampulü kablosuz enerji kullanarak yakmayı başarmıştır. Tesla bu muazzam başarısıyla 20. yüzyılda kariyerinin zirvesine girmişti. Ancak onun hedefinde bu başarıyı bile geçecek fütüristik bir proje vardı. Bunu yapmak için 1901 yılında çalışmaya başlayan Tesla'nın aklında tüm dünyadaki iletişimi ve elektriği tek bir istasyon üzerine sağlama fikri vardı. Öyle ki kurulacak olan bu istasyon sayesinde akıl almaz miktardaki elektrik okyanus ötesindeki mesafelere rahatlıkla gidebilecekti. Bu projeyi hazırlamak için JP Morgan Chase Bankası'ndan günümüz parasıyla 30 milyon dolar talep eden Tesla'ya sadece 4 milyon dolar verildi. Ancak buna rağmen Tesla hemen işe koyuldu. Önce bir arazi satın aldı. Sonra da projede çalışacak işçileri tuttu. Dünyanın kendisini iletken olarak kullanmayı düşünen Tesla, böylece iyonosfer sayesinde her eve kablosuz elektrik gönderebilecekti. Bu projenin adı ise Wardenclyffe Kulesi olarak biliniyordu. Yapımına 1901 yılında başlanan bu yapı 1905 yılına gelindiğinde kısmen tamamlanmıştı. Bu verici istasyonu 57 metre yüksekliğinde ve 22 metre çapındaydı. Tepesinde ise 3 metre çapında olan hava çekirdekleri ile transformatör vardı. Ayrıca üzerinden metrelerce uzunluktaki şimşeklerin çıktığı 1 metre çapında olan bir bakır kürede bulunmaktaydı. Bununla beraber Tesla bu projesini çalıştırmak istediğinde bir takım teknik sorunlarla karşılaşmış ve bunları çözmek için yatırımcılardan daha fazla destek istemiştir. Ancak yatırımcılar bu projenin değersiz bir yatırım olduğunu düşündükleri için projeden desteklerini çekmiştir. Bununla beraber aynı yıl Tesla'nın pek çok patentinin süresi dolduğu için telif haklarından gelen gelirleri de kesilmiştir. Ayrıca Tesla'nın New York'taki laboratuvarının yanması birçok notunun, dokümanının ve ekipmanının yok olmasına sebep olmuştur. Tüm bu olaylar Tesla'yı büyük bir maddi sıkıntıya düşürmüş ve Tesla'nın psikolojik çöküntü içerisine girmesine neden olmuştur. Tesla'nın istediği gibi tamamlayamadığı bu proje kulesi, borçlarının ödenmesi için hurda olarak yıkılmış, binası ise rehin alınmıştır. Günümüzde bu kulenin binası hala ayakta durmaktadır. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.